Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Laplasyen kavramı ve Laplace denklemlerini inceleyeceğiz. Laplace denklemleri, matematik ve fizikte geniş bir kullanım alanına sahip olduklarından önemlidir. Başlangıçta Laplace denklemini notasyonel olarak tanımaya çalışacağız. Ama biraz sabrederseniz, ilerleyen kısımda, matematiksel notasyonların anlamını hiç bilmeseniz bile, vereceğimiz örneklerle Laplace denkleminin ana fikrini, birkaç dakika içinde kavrayacaksınız. Notasyon ağırlıklı olan bu ilk kısımda yine Neandertal Akademi'ye özgün farklı bir anlatım yapılacaktır. Video, matematiksel notasyonun yanında, sezgisellik ve görsellik içereceğinden, konuyla akademik olarak ilgilenenler için de, denklem sisteminin temeli, mekaniği ve fiziksel anlamı konusunda, yeni bir ufuk açacağını düşünüyoruz. Şimdi, denklemlerde kullanılan Nabla operatöründen kısaca bahsedelim. 3 boyutlu Öklit uzayı için Nabla, diğer adıyla, del kısmi türev operatörü, gördüğünüz şekilde yazılır. 1B bölgesinde tanımlı bir F skaler alanının herhangi bir noktasındaki gradyanı, gördüğünüz şekilde yazılır. Burada küçük F skaler alanı, Nabla sayesinde büyük F ile gösterdiğimiz bir vektör alanına dönüşür. Nabla operatörü kullanılarak elde edilen bu vektör alanının diverjansı, gördüğünüz şekilde yazılır. Nabla ve yanında nokta ile gördüğünüz bu işlemci diverjansın işlemcisidir. Bir skaler alanın gradyanının diverjansına, o skaler alanın Laplasyen'i denir. İşte, bu nabla kare operatörüne Laplace operatörü denir. Eğer bir skaler alanın Laplasyen'i sıfır olursa, bu bir Laplace denklemidir. Bu denklemin çözümü olan fonksiyonlara, harmonik fonksiyonlar denir. Şu ana kadar bahsettiğimiz tanımların, anlamları konusunda bir fikriniz yoksa, hiç merak etmeyin. Çünkü bütün bu havalı isimlerine rağmen, aslında hepsinin hikayesi çok basit ve bir o kadar da güzeldir. Güzellikleri, basit olmalarından gelen bu kavramların, sezgisel anlamlarına biraz sonra değineceğiz. Diferansiyel denklemleri, normal, yani diğer adıyla adi ve kısmi diferansiyel denklemler olarak sınıflandırabiliriz. Kısmi diferansiyel denklemler de kendi aralarında, eliptik, parabolik ve hiperbolik denklemler olarak sınıflandırılırlar. Bu denklemlerin çözümünü sağlayan fonksiyonların sınır şartları, eğer fonksiyonun kendisi cinsinden verilmiş ise, Dirichlet tipi, türevleri cinsinden verilmiş ise, Neumann tipi olarak adlandırılırlar. Laplace ve Poisson denklemleri, ikinci mertebeden eliptik, kısmi diferansiyel denklemler sınıfına girerler. Eliptik denklemler, genel olarak, potansiyel alanın, belli bir bölgesindeki veya niceliğindeki değişimin fonksiyonunu, daha doğrusu, değişimini belirlerler.
Şimdi n adet bağımsız değişkenli, ikinci mertebeden kısmi diferansiyel denklemlerin genel halini yazalım. Burada, Kronecker delta fonksiyonu kullanarak, genel yazılımı, ikinci mertebeden eliptik denklemlerin genel haline çevirebiliriz. Çünkü Kronecker delta'da, indislerin aynı olmadığı terimler, sıfırdır. Genel denklemde gördüğünüz türevlerde, bağımsız değişkenlerin farklı olduğu türevler, sıfır olur. Kronecker delta'nın anlamını, tensör serisi videolarında, detaylı olarak anlatmıştık. Bilmeyen arkadaşlar bakabilirler. Kronecker delta, hemen her yerde karşımıza çıkan, kullanışlı bir fonksiyon olduğu için, videoları izlemenizi tavsiye ediyoruz. Eliptik denklemde gördüğünüz, d, m, t, yani 2'den daha düşük mertebeli terimler kısmı, 0 olduğunda, Laplasyen 0'a eşit olur ve denklem Laplace denklemine dönüşür. Poisson denkleminde ise, fonksiyonun Laplasyen'i, bir fonksiyona eşit olur. Baştan da söylediğimiz gibi, bu videoda, aslen Laplace denklemleri ile ilgileneceğiz. Denklemlerden önce, potansiyel alanın Laplasyen'i kavramının ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Eğrilerden oluşan bir yüzeyi temsil eden, bu ikinci dereceden denklem bize, ikinci mertebeden, iki boyutlu, kısmi diferansiyel denklemlerin sınıfları hakkında, iyi bir referans verir. Bu denklemde diskriminantın durumuna göre, farklı eğri ailelerinden farklı yüzey tipleri oluşur. Gördüğünüz gibi b kare eksi 4ac, diskriminant değeri negatif ise, yüzeyi oluşturan kesit eğrilerimiz birer elips şeklindedir. Bu kapalı eğrilerin, kaynaktan itibaren giderek büyümesi, bize bir potansiyel seviye belirttiklerini gösterir. Eliptik yüzeyin, aslında her noktadaki potansiyeli temsil eden, elipslerin toplamından oluştuğunu söyleyebiliriz. İşte bu yüzden, eliptik denklemlerin çözümleri de, potansiyel alan fonksiyonlarıdır. Eğer diskriminant sıfıra eşit ise, yüzeyi oluşturan kesit eğrilerimiz, parabol şeklindedir. Burada, parabollerden oluşan bir yüzey vardır. Elips gibi kapalı eğriler olmayan parabollerin anlamını, belli bir kaynaktan çıktıktan bir süre sonra, eğrilerin giderek düzleşmesi, yani eğrilerdeki değişim hızının giderek azalması, bir dengeye ulaşması olarak yorumlayabiliriz. Bu da bize, parabolik denklemlerin, difüzyon denklemlerindeki gibi, kaynaktan çıktıktan bir süre sonra, ulaşılan denge durumunu anımsatır. Örneğin, su bardağına damlatılan mürekkebin, önce kaos varmış gibi kararsız davranıp, bir süre sonra homojen dağılıp, dengelenmesi gibi. Diskriminant sıfırdan büyük ise, yüzey kesit eğrilerimiz hiperbollerden oluşur. Bu eğrilerdeki değişim ise dalgaların zamana bağlı değişimlerini, titreşim gibi hareketleri temsil eder. İkinci derece denklemin bu özelliklerini, diferansiyel denklem sınıflarını tanımak için kullanabiliriz. Genel tensörel yazılımı, iki bağımsız değişken için açarsak, gördüğünüz ikinci mertebeden kısmi diferansiyel denkleme ulaşırız. Aynı işlemleri, daha basit olsun diye, iki boyutlu aldığımız kısmi diferansiyel denkleme uygulayalım.
Diskriminantın sıfırdan küçük değeri için, denklemler eliptik, sıfıra eşit değerler için parabolik, sıfırdan büyük değerleri için, hiperbolik denklemler elde ederiz. Burada elipsler, kapalı eğriler olarak, zamana göre değil, sadece potansiyel seviyeye göre, büyür veya küçülürler. Şekilsel kapalılık aslında, sürekli bir dengeyi temsil eder. Bu sebeple, zamana göre değişen değil, potansiyel gibi, statik durumları temsil eden problem modelleri için, eliptik denklemleri kullanabiliriz. Parabolik ve hiperbolik eğriler ise, açıktırlar. İlerleyen zamana veya herhangi bir özel parametreye bağlanabilirler. Bu tip denklemler, fonksiyonların belli bir başlangıç anından itibaren, zaman içinde değişip hareket ettiği açık çizgileri tanımlarlar. Parabolik denklemler, bardağa damlatılan mürekkep gibi, t eşittir 0 anında dengede olmayan, ama bir süre sonra ulaşılan dengeyi veya tersini temsil eder. Burada mürekkep ısı veya başka herhangi yayılan bir şeyi temsil edebilir. Hiperbolik denklemler, periyodik davranış gösteren, titreşim, dalga hareketi gibi sistemleri modellerler. Burada farklı denklem sistemlerini görüyorsunuz. Parabolik ve hiperbolik denklemler ayrı video konusudur. Sanıyoruz artık, kısmi diferansiyel denklemler ve sınıfları arasındaki fark konusunda, bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Biz burada, ağırlık olarak videoya adını veren, eliptik kısmi diferansiyel denklemler sınıfındaki, Laplace denklemleriyle ilgileneceğiz. Bu denklemlerin çözümleri, genel olarak potansiyel alanlardadır demiştik. Örneğin, elektrik, manyetik veya yerçekimi alanları gibi. Eliptik denklemlerle, potansiyel alanın bir bölgesinde veya bölge içindeki bir noktasındaki değişimleri hesaplayabiliriz. Dolayısıyla Laplace denklemlerine, bir tür potansiyel alan veya bölge denklemleri de diyebiliriz. Laplace denkleminin yazılım formu, türevden dolayı bulunduğu uzaya göre değişir. Örneğin, kartezyen koordinatlarda böyle yazılırken, küresel ve silindirik koordinatlarda böyle ve tensörel olarak bu genel şekilde yazılır. Bu farklılık, kısmi türevin, farklı metrikler için yazılımından kaynaklanır. Küresel ve silindirik uzaylarda veya genelleştirilmiş olarak, metrik tensörlerin yazılımını merak eden arkadaşlar, metrik tensör videolarımızı inceleyebilir. Laplace denklemleri astronomiden, elektromanyetik teori ve akışkanlar mekaniğine kadar, birçok alanda önemli yer tutar. Çünkü, bu denklemlerle, elektrik potansiyeli, yerçekimi potansiyeli, akışkanların potansiyeli gibi pek çok konuda olayları ve davranışları açıklayabiliriz. Şimdi, Laplace denklemleri ve çözümlerine, neden potansiyel alan veya bölge dediğimizi, fonksiyonun Laplasyeninin neden sıfıra eşit olduğunu ve böyle fonksiyonların, neden harmonik olduğunun, basit ve güzel hikayesini açıklamaya çalışalım. Önce, çalışacağımız potansiyel bir alan seçelim. İçindeki bir bölgedeki değişimi veya davranışı inceleyeceğimiz bu potansiyel alan, atmosferik basınç alanı olabilir. Bir akışkan bölge içindeki değişim olabilir. Bir elektrik alan içindeki değişim, bir yerçekimi potansiyel alanında, bir bölgedeki değişim veya hareket eden kütleli cisim olabilir. Bunlar arasından, çocukluğumuzdan beri, tökezleyip düştüğümüz her seferinde kendini hatırlatan, yerçekimi alanını, herkesin daha kolay anlayacağını düşünerek seçelim.
Diğerleri de zaten benzer şekilde olacaktır. Peki, yerçekimi potansiyel alanı nedirden önce, yerçekimi nedir sorusunun cevabını arayalım. Yerçekimi, örneğin, dünya için bahsedersek, özet olarak, dünya kütlesinin uzayı eğmesi ile oluşan bölgenin, içinde kalan kütleli cisimlere etkisidir, diyebiliriz. Bu etkinin, kütlesel çekim ivmesinden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Kütlesel çekim ivmesi ise, uzayın eğriliğinden dolayı, uzayın baz vektörlerindeki değişim miktarı ile alakalı, daha doğrusu orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumu, yeni kilogramın tanımı videosunda açıklamıştık. İşte, yerçekim potansiyel alanı da, adı üstünde, uzayın her noktasında, yerçekiminin kesintisiz ve sürekli etkin olduğu bölgelere denir. Bu alanı öyle gökyüzüne veya uzay boşluğuna bakarak göremeyiz. Ama etkisini kesinlikle her an hissedebiliriz. Bu elmayı, bir teraziye koyduğumuzda, kefeye, elmanın kütlesi ve yerçekimiyle orantılı bir kuvvet uygulanır. Yani, teraziye etkiyen ve adına ağırlık dediğimiz, bir kuvvet vardır. Elmayı, böyle bir yükseklikten bıraktığımızda ise, daha ilginç bir şey olur. Elma, teraziye çarptığında bir anlık da olsa, ibre daha fazla ağırlık gösterecektir. Biraz daha yüksekten bırakınca, terazinin ibresi, yükseklikle orantılı olarak daha da yukarılara vuracaktır. Elmamızı, uzayın farklı noktalarından bırakarak denemeler yaptığımızda, her farklı potansiyel seviye, yani yükseklik için, farklı değerler buluruz. Seviye aynı ise, aynı değerler elde ederiz. Burada 3, burada 5, burada 12, burada yine 3 gibi. Aslında 3 boyutlu uzay boşluğumuz, sanılanın aksine hiç de boş değildir. Sanki görünmez bir el, her noktaya bir değer atamış gibidir. Burası, her noktanın değerinin olduğu, görünmez skaler sayılar bölgesidir. Görünmez bölgeyi hissettiğimize göre, bu üç boyutlu bölge içinde olan bir nesnenin davranışlarını, bazı matematiksel nesnelerle, örneğin, skaler fonksiyonlarla tanımlayabiliriz demektir. Elmamız, potansiyel bölgede, böyle kapalı bir eğri üzerinde hareket edebilir. Hatta, hareketi doğrusal olabilir. Bu, uçan bir sineğin, uçağın veya roketin yörüngesi de olabilir. İşte, Laplace denklemlerinin çözüm fonksiyonları bize, böyle potansiyel uzaylarda, belli bölgelerin, nesnelerin, davranışlarının bilgisini verir. Bunun nasıl olduğuna, daha yakından bakalım. Bu anlatımla, konu hakkında hiçbir bilgisi olmayanların bile, Laplace denklemlerinin özünü kavrayacağını umuyoruz. Böyle, içinde her noktanın skaler bir değere sahip olduğu, potansiyel bir bölge seçelim. Burada, her noktayı temsil eden skaler sayıların, bir anlamı vardır. Uzaydaki her noktanın temsil ettiği büyüklükleri bilmek, önemli bir bilgidir. Ama, tek başına bu bilgi, bu skaler değerlerin, bölge içindeki değişimlerini, davranışlarını anlamak ve onlarla çalışmak için yetmez. Onlarla çalışabilmek için, büyüklükleri yanında, noktadan noktaya hareket ve değişimlerini bilmeliyiz. Burası 3, burası 5, burası yine 3. Peki, bu değerler nasıl ve neye göre değişiyor? Örneğin, bu 3 ile, bu 3 değer olarak aynı ise, bu ikisi aynı nokta olmalı.
Ama değil. Demek ki noktaların sadece büyüklüklerini bilmek eksik bir bilgidir. Bu iki noktanın da skaler değeri 3 ama, çevrelerine etkileri ve değişimleri farklı olabilir. Yani etki ve değişim yönleri farklı olabilir. İşte aradığımız eksik kısmı bulduk. Yön. Yani skaler bir noktanın davranışını anlamak için, büyüklüğü yanında, değişim yönünü, kısaca, yönünü de bilmeliyiz. Eğer, noktaların büyüklükleri yanında, yönlerini de bilirsek, en azından o yönde nasıl değiştiklerini anlayabiliriz. Böylece, gizemli skaler alanımızı bizim için daha anlaşılabilir kılabiliriz. Bu büyüklük ve yön bilme olayı, size çok tanıdık gelmiş olmalı. Bu bizim özelliklerini, dolayısıyla davranışlarını, bir skalerden daha net bildiğimiz vektörden başka bir şey değildir. Peki, skaler fonksiyonun herhangi bir noktasının yönü olabilir mi? Yani her noktasını bir vektörle eşleştirebilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Çünkü bunu videonun başında tanımladığımız nabla operatörü ile, bir skaler alanı vektör alana çevirerek yaptık. İşte gradyanın anlamı ve önemli olmasının nedeni budur. Bir B bölgesinde tanımlı skaler fonksiyona, nabla operatörünü uyguladığımızda, o skaler alanın her noktasındaki gradyan değerini, yani, fonksiyonun her noktasındaki değişimin büyüklüğü ve yönünü buluruz. Kısaca, bir bölgenin veya niceliğin değişim ve yön miktarını, gradyanla bulabiliriz. Örneğin, bu dairesel bölgenin gradyanı, her noktadaki kısmi türevlerin toplamı olan vektördür. Bu toplam vektör, her zaman, ikinci boyutta dairenin o noktadaki teğetine, üçüncü boyutta ise, bir kürenin veya yuvarın o noktadaki teğet düzlemine dik yöndedir. Yani yüzeyin normali ile aynı yöndedir. Eğer bunlar, daire veya yuvar şeklinde canlılar olsalardı, her noktanın büyüme miktar ve yönünü, canlıların büyüme miktarlarını, gradyan kullanarak kolayca bulabilirdik. Kısaca, seçilen bir bölgedeki fonksiyonun gradyanını aldığımızda, bölgenin skaler değerli her noktasını, bir vektörle temsil edebiliriz. Böylece, gradyanını aldığımız skaler alanımız, davranışı daha anlaşılabilir ve daha kendimizden emin çalışabileceğimiz bir vektör alanına dönüşmüş olur. Skaler alanımızı vektör alanına dönüştürerek, daha anlaşılır kıldığımız için, artık bu üçle, bu üçün, aynı şey olmadığını ve aralarındaki farkı anlarız. Demek ki, skaler değer olarak aynı görünen şeyler, gerçekte aynı olmayabilirler. İşte, başlangıçta pek fikrimizin olmadığı, rastgele sayılardan oluşmuş gibi görünen skaler alanımızı, hakkında daha fazla bilgi sahibi olduğumuz vektör alanına dönüştürdük. Artık, skaler alanımızı daha bilinir kıldığımıza göre, onu temsil eden vektör alanının, bir bölgesindeki değişimi hesaplamaya, biraz daha yaklaşmış oluruz. Vektör alanına çevirdiğimiz potansiyel alanımızın, bir bölgesindeki değişimi bulmak, aslında artık çocuk oyuncağı. Nabla operatörü ile, bu vektör alanını skaler çarpımını yaparsak, vektör alanının diverjansını, yani belli bir bölgesindeki değişimi, skaler olarak bulmuş oluruz. İşte bu gördüğünüz nabla ve nokta çarpım diverjans operatörüdür. Bu operatör, bize doğrudan, bu vektör alandaki değişimi verir. Yani aslında, hakkında daha az şey bildiğimiz, skaler alandaki değişimi buluruz.
Bunun ikinci derece kısmi diferansiyel denklem olduğu açıktır. İşte daha önce gördüğümüz gibi, Laplasyen değeri sıfıra eşit olan, bu kısmi diferansiyel denklemlere Laplace denklemleri denir. Bu denklemin çözümleri olan fonksiyonlara da, harmonik fonksiyonlar denir. Örneğin, gördüğünüz fonksiyon, f, x, y, z eşittir 5x kare eksi 3y kare eksi 2z kare nabla kare f eşittir 0 olarak bir Laplace denkleminin çözümüdür. Yani harmonik fonksiyondur. Fakat, bu gördüğünüz fonksiyon 5x kare eksi 3y kare eksi 3z kare harmonik değildir. Bu bir Poisson denklemidir. Çünkü, nabla kare değeri eksi 2 olan sabit bir fonksiyondur. Bir Laplace denklemini anlamak için önümüzde bir tek sorun kaldı. Eğer diverjans sıfırın ne demek olduğunu da anlarsak, Laplace denklemini kavramsal olarak anlamış olacağız. Diverjansın, bize bir vektör alanının seçili bir bölgesindeki değişimi verdiğini biliyoruz. Örneğin, bu bölgeye, her an 3 vektör girip, bir vektör çıkıyorsa, bölgedeki anlık değişim, 2'dir. Yani, diverjans eşittir 2'dir. Bunun anlamı, bölge, bir kuyu gibi, giren her iki vektörü emmektedir. Eğer, bir vektör girip, 3 vektör çıkıyorsa, yani her an 2 vektör azalıyorsa, diverjans eksi 2'dir. Bunun anlamı ise, bölge, her an 2 vektör üreten bir kaynak gibi çalışır. Şimdi gelelim Laplace denkleminin anlamını da veren, diverjansın sıfıra eşit olmasına. Eğer bölgenin diverjansı sıfır ise, bölgeye giren ve çıkan vektör sayısı aynı, yani, bölge içindeki değişimin sıfır olması demektir. Örneğin, her an iki vektör girip, iki vektör bölgeden çıkmaktadır. İşte bir fonksiyonun diverjansının sıfır olması, Laplace denkleminin tanımıdır. Laplace denklemindeki diverjans sıfırın anlamını, fiziksel olarak sezinlemek için, yerçekimi potansiyel bölgesinde, kütleli bir cismin enerji seviyelerine bakabiliriz. Burada, skaler bölge olarak kütle sisteminin enerjisini alabiliriz. Kütlemiz, potansiyel kütle çekim alanı içinde, değişik yörüngelerde hareket etsin. Bu yörüngeler, doğrusal, dairesel veya bir sineğin hareketi gibi serbest bir eğri olabilir. Ortamı, sürtünmesiz ve izoleli kabul edip, enerji kayıplarını dikkate almazsak, kütle sisteminin başlangıçtaki toplam enerjisi, hangi yörünge olursa olsun, hareketin her anında, hep sabit kalacaktır. Çünkü, hareket boyunca sistemden, yani bölgeden çıkan potansiyel enerji kadar, bölge içine kinetik enerji girer veya tam tersi, çıkan kinetik enerji kadar, potansiyel enerji sisteme girer. Yani sisteme giren ve çıkan enerjiler aynı olup, sistemin toplam enerjisi hiçbir zaman değişmez. İşte bu diverjansın sıfır olması demektir. Diverjansın sıfır olması ise, önceden gördüğümüz gibi, bir vektör alanının potansiyel fonksiyonun Laplasyeninin sıfır olması demektir. Sonuç olarak, böyle Laplasyen'i sıfır olan fonksiyonlardan oluşan, ikinci mertebe eliptik kısmi diferansiyel denklemlere, Laplace denklemi diyoruz. Son olarak, potansiyel alanlarının en önemli özelliğinden bahsedelim. Potansiyel alanlarda yapılan iş yoldan bağımsızdır. Yapılan iş, iki nokta arasındaki yola değil, potansiyel seviyeye bağlıdır.
Buna bir örnek verirsek, zemin kattan evinizin çatısına çıkarken, üzerinize etkiyen yerçekimi kuvvetinden ötürü, bir iş yapmış olursunuz. Kütleniz ve yerden yüksekliğinizle orantılı, bir potansiyel enerji kazanırsınız. Diyelim ki, zemin kattan direkt çatıya çıkmayıp, biraz dolaştıktan sonra çıkayım dediniz. Şehirde başka binalara da çıktınız. Hatta sizi kesmedi bir de eve reste çıkıp, ancak aylar sonra geri döndünüz ve evinizin çatısına çıktınız. Bu kadar zaman geçti, binlerce kilometre yol yapıp enerji harcadınız, ama sonuçta yerçekim alanı içinde yaptığınız toplam iş, yine aynıdır. Çatınıza zeminden doğrudan merdivenlerle veya dünya turu yaptıktan sonra çıktığınızda, potansiyel alana göre yaptığınız iş aynıdır. Çünkü, bulunduğunuz yer yine aynı potansiyel noktadır. Umarız, Laplasyen kavramı ve Laplace denkleminin ne anlama geldiğini, sezgisel olarak anlatabilmişizdir.